Bizi zıplatmıyor mu? Onu hiç bilmiyorum bak. Çünkü ha, zıpladım. Neden geri doğru gitti bu? Kır. Kır. Sanırım bu gerçekten mi? Yazın bedava kar topu. Hangi kar topundan bahsediyorsunuz? Hmm. Ee, benim acilen bir şey bulmam lazım. Benim acilen koyun bulmam lazım. Ne yapayım ya? İp. İpten hangi sürümdeydi? Bu arada arkadaşlar ben bu şeyde böyle gizli geçitler falan da yapacağım. Tek bir kalp. Öldüm. Çe, yarım kalp, yarım kalp. Ah be. Sanırım öyle öyle devam edeceğiz. Baksana ne koyun var ne bir şey. Yukarı çıktık yok. Aşağı indik yok. Nerede var peki? Gene iskelet. İskelet görmekten gına geldi. Posta için teşekkürler. Burada yaklaşık verdi. Basamıyorum. Hayır, bir de arkamda örümcek var. Diye.
Arkadan arkadan. Yarım kalp, yarım kalp. Ah be. Yarım kalp öldürdük, ne yapacağız? Arkadaşlar ya şey yapacağım. Ya şeyle yapacağım, komutla yapacağım ya da ya da bir yerde bekleyeceğim. Baksana. Seriye başlayamadık daha. Ya da toprakta ne falan mı yapacağım artık? Hazır mıyız? Ee bu ne? Arkadaşlar YouTuber'lar yapıyordu. Böyle tekneyle gidiyor. Nerede can? Azıcık canları geliyor, gidiyorduk. Bu ne, tekne de kaldı hem orada. En azından sabah oluyor. Kafama kar düştü. Kafama kar düştü. Gel lan buraya. Aha ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kim kime? <laughs> Öldüm. Bu ne ya? Kaçıncı ölüşüm oldu bu? Seriye başladık. Kaçıncı ölüşüm oldu? Etrafında inek falan da yok. Koyun. Sözümü geri alıyorum.
Evet. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Şey geldim. Kimse hiçbir şey yokmuş. Arkadaşlar sanırım bir on dakika daha bir şey bulamazsam zaten kenarda düşen da süre tutmuşum. Ee, telefon diyeceği yaşında tamam, bir iki dakika sonra eğer hala bir şey bulamazsak diğer bölümde bu arayacağız. Aramaya devam. Birazcık odun keselim. Şu odunları da dönüştürelim. Bir buçuk size odun çıktı. Ay yerden odun buldum. Ay sopa. Ne odunu? Arkadaşlar neyse ben bir kapatayım. Kapanışı yapayım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.